Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Her zamanki gibi Sümbül mutfağa girdi. Allah razı olsun.
Yine geldi.
Yemek yapacağız.
Dilek de mutfağa girdi. Yemek yapacaklar arkadaşlar.
Dilek de yardımcısı.
Evet, Dilek yardımcı.
Bakalım, vallahi bilmiyorum ne yapacak, ne yiyecek biliyorum desem yalan.
Bugün tatlı yapacaklar galiba.
Tarifi sen vereceksin, ben bilmiyorum.
Tatlı yapacağız da irmik tatlısı yapacağız.
İşte ne yap?
Üstüne portakal jöleli yapacağız. Yaparken gösteririm ben size. Yani fırına girmeyecek. Pişireceğiz, tepsiye dökeceğiz hemen. Kolay, basit bir tatlı olacak.
Yok işte hepsini işte yaparken göster ki nasıl yapıldığını.
Hı hı.
Arkadaşlar da aynı.
Sen göster.
Bir paket süt atacağız bunu.
He, onu. Ha, tamam işte onu da olur ya, belki benim gibi bilmeyen arkadaşlar vardır,
Onu pişirelim mi?
Tabii.
bilenler vardır. Ben mesela vallahi size irmiği yağda kavurur ya helva gibi, onu biliyorum.
Evet.
Ben bunu bilmiyorum. Biliyorum desem yalan olur.
10 kaşık irmik koyacağım.
Un giriyor mu?
5, 6, 7, 8, 9, 10.
1 kilo süt.
10 kaşık irmik.
10.
10 kaşık da şeker koyacağım.
Fırına mı verecek bunu geri?
Yok, fırınsız.
5, 6,
Ha, neyse pişsin de.
Yok, fırınsız, onda donacak.
Şey gibi mi pişirecek? Puding gibi.
Muhallebi gibi.
Puding gibi, aynen puding gibi
Aynen muhallebi gibi
He.
pişireceğim.
yapacak.
Buna dökeceğim.
He, puding gibi.
Sonra üstüne de ayrıyetten meyve suyundan nişastayla pişireceğim. Üstüne dökeceğiz.
He, yeni de piştikten sonra.
Hı hı. Onu da tekrar üstüne sos yapacak.
Bu yaz tatlısı, hafif bir tatlı.
İyi.
Öyle fazla şekeri olmayan yiyebilirsen de yiyebilirsin de.
Diyet tatlısı.
Yok, çok da diyet değil, şeker var sonuçta.
Arkadaşlar şeker var.
O kadar da değil.
Ha, bunu
Yapayım mı?
Bu nasıl olacak?
pişireceğim.
Bu nasıl diyet? Bu benim diyet.
Yok, diyetlik değil bu. Bu şeker var bunda.
Diyetlik değil mi?
Yok.
Şöyle söyleyeyim.
Ben gel canım.
Arkadaşlar gerçekten
Ya fırınsız bir tatlı, hafif bir tatlıya benziyor öyle bir şey.
Sümbül de biliyor, demin de gördü mesela şey yaptılar. İnan ben daha bugün hiç ekmek yemedim desem ağzıma bir lokma ekmek almadım.
Hatice abla diyete girmiş, hiçbir şey yemiyor.
Yemedim. Demin gördüm sizin geldiğinizde de kahvaltıda da hiç bunlarla da dediğim gibi şey yapmadım. Sabah domates, salatalık, iki de yeşillik attım daha ondanım inşallah sonuna kadar gidecek diye düşünüyorum. Sonradan
Vermiş vermiş, 2 kilo vermiş.
Verdi mi 2 kilo?
Ha, 70 kilo şey yapmış.
verdim, verdim.
Ha, iyi vermiş Hatice abla.
Ha, işte bunun da dibini ıslayacağım mı şey yapsın diye.
Sarmasın değil.
Ha, yapışmasın diye.
He, sarmasın değil.
Şu şekilde şey yapayım mı?
Üstüne nişastayla meyve suyunu pişireceğim. Renk mi verecek şimdi bu?
Aynen, bu portakal rengi verecek. Bunu pişireceğim.
Karışık meyve suyu arkadaşlar.
Tek, yani bunu istediğiniz meyve sularından yapabilirsiniz. Bunu enişte almış. Ben de bununla yapacağım. Normalde sade portakal suyuyla da olur. Elma suyu olur. Kiraz suyu olur. Fark etmez.
Evet, he.
Tadını ne severseniz.
Tamam, şey diyorsun. Evde şöyle söyleyeyim.
Belki evde meyve suları varsa kendileri de yapabilir.
Meyve suyu varsa kendinin
İsteğe bağlı.
He, şey yapsın.
yaptığı olduğuna bizi.
Şimdi şunu pişsin. Bunu pişirirken şunu yaparken gösterelim.
Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sizler ne diyorsunuz? Sizler de inşallah haliniz, hatırınız iyidir.
Evet, yaparız. Yani burada da hediyelerimiz var.
Biz
Hatice ablaya ev hediyesi aldık.
ne aldın gene elin ayağın durmadı.
Şey yaptık.
Benim demlik Allah bilir ufak değil.
Çaydanlığı küçüktü. Çaydanlık aldık bir tane.
Allah razı olsun, sağ ol.
Şöyle.
Hmm,
Sürekli kendi alıp geliyordu arkadaşlar. Kesene bereket diyorum şimdiden.
He. Büyük boy bayağı da.
Şöyle büyük gelen şey
Kalabalık geliyoruz, çay yetmiyor.
doğru.
atıyorduk. Neydi onun? Çay setini atıyorduk, şunu atıyorduk. Onun için bunu hangi baba yiyip dokacak?
He. <laughs>
Neyse geldim
Ben
Onu
kendiniz.
dökerim.
dökeriz. Ha. Bir de burada
<laughs>
He, diyorum işte kendiniz geldi, bin kendiniz dokarsınız.
tencere.
Benim kol
Aynen.
Bir de böyle tencere aldık.
kaldırmıyor direkt bunu.
Aynen. Güle güle kullan.
Ne aldın?
Biz de dökeriz ya.
Hatice abla böyle
Sağ ol, Allah razı olsun. Ay.
küçük boy böyle bir tavası var.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bunlar iki kişi ya. Küçük boy bir tencere takımı aldık.
He, onun için ufak aldım.
Küçük küçük aldık ki böyle az az yapıyorlar ya.
Allah razı olsun. O zaman bunu şey yapalım mı? Ne yapalım? Makinede elimizde bir çalkı yak.
O da kapağı.
İşte tabii yıkarız bunları bir elimizde sıcak suyunu.
He. Gene şey kullanırız artık.
Ha?
Şimdi onu diyorum.
Yaparız.
Tencere az biraz.
Şöyle bak, şöyle küçük tenceresi var.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şu şekilde.
Anam ta bu Esila alıyormuş, Esila mı?
Çok güzel.
Senden bakacağım kızım. He?
Esile güzel mi?
Gel kızım, senden bakacağım ya. He, o şeylere bak biraz.
Güle güle kullan.
Şu demliymiş kızım, demlik almış da çay yapacak.
Şöyle bir tavası var.
Sümbül yengen hediye almış kızım.
Yani küçük boy tencere takımı.
Hediye almış yavrum. Böyle de tencere almış. Sana da bunda patates kızartalım.
Kullanacaksa kutuya koymasın.
Şimdilik koyak da sonra kaldırırız.
Kullanırız. Sonra her şey yapar. Tencere yetmediği yerde kullanırız.
Aynen.
Aynen, tencere yetmediği yerde kullanırız.
Kullanırız.
O zaman o depoya gitsin.
Ne?
Kilere depoya koy götür.
Öyle.
Olabilir. Sağ ol. Kesene bereket. Allah razı olsun.
Güle güle kullan. Şöyle bir takım işte bu.
Sağ ol. Sağ ol.
Şöyle bir dakika göstereyim.
Allah razı olsun. Bir kere değil, bin kere.
Parlıyor şöyle.
Bazen arkadaşlar Sümbül'den demlik ne eksiyse dedi herhalde Hatice abladan dedi alayım da kurtulayım mı dedi. Ne dedi? <laughs> Herhalde öyle dedi. Götüreyim.
Çaydanlığımı götürüp duruyor en iyisi ben buna çaydanlık alayım da dedim kurtulayım.
He, çay demliği dedin herhalde, getirip götürmeden kurtulayım dedin herhalde.
Aynen.
Allah razı olsun, kesene bereket.
Kanka bunu karıştıracak mı kaynayana kadar?
Yok, kaynasın o iyice pişsin.
Gitsin.
Karıştırmaya gerek var mı?
Yok, topaklanmasın.
Yok, topaklanmaz o.
Ne yapıyorsun fıstık?
Koyulaşmaya başlar şey yaparız.
Tamam, öyleyse bitti.
Top mu oynuyorsun?
Zaten bunu buna döktükten sonra bunu yıkar bu tencereyi yine sosa yaparız.
Oyun oynuyor. Sümbül Allah razı olsun.
Onda mı yapak sosla?
He, o yüzden.
Gelirken arkadaşlar patlıcan patlatmış. Salata ben domates.
Esila Hanım.
Bunu ben yazdan patlatmıştım. Böyle buzluklara koyduydum.
Sen ne oynuyorsun? Bu ne?
Şimdi bunu erisin de yoğurtlayacağız.
Her şey yapacağız sen meze gibi.
Sarımsaklayacağız. Aha, meze gibi yapacağım. Salata gibi.
Aman sağ ol, Allah razı olsun.
Şey yemeğin yanına yaparız diye.
Ben de ne diyeyim sana, benim kafa durdu.
Elimde kestim burada. Elimi kestim, kanattım.
Arkadaşlar
Nazara geldi galiba.
Şişti burası biraz. Şey yaptım.
Görünmez kaza.
dün pazara gittiler dediydim arkadaşlar, biz evdeydik.
Cam kesti elimi bayağı bir de.
Asas
Hastaneye gidiyorum diye korkuyorum. <laughs> Dikiş atacaklar diye.
<laughs> Dikiş atacaklar diye korkuyor, gitmiyor.
şurası değil mi?
Şişmiş şurası bak biraz.
Gidelim diyoruz ama.
Şura biraz şeye gelmiş, kemiğe gelmiş.
Neyse birazcık şey
Neyse olacak.
Bu akşam gidelim ya.
çok ağrırsa giderim. Çok ağrımaz giderse.
Tam tersine arkadaşlar giden sene de düştü. Bu koluna kırdıydın ha. Alçıdaydı ha ya.
Geçen sene hastanedeydim. Ondan önceki sene bu kolumu kırdıydım. Bu kolumda var bir şeyler.
Tersine arkadaşlar bir şey oluyor ama Allah hayır ola diyelim.
He, hayırlısı.
Hayırlısı olsun diyelim.
Beterinden korusun.
Aynen öyle.
Başka ne yapacaksınız?
Bu kaynamak üzere.
Şimdi bir şey
Hepsini
Anam topu düştü Sila'nın.
pişirecek. Şey pişirecek herhalde, bir şey yapmayacağım.
Evet. Tatlımız pişti.
Bir göremiyoruz. Heh.
Göster.
Şu şekilde bir kıvam aldı.
Ne kızım? Ben şöyle
Muhallebi gibi bir şey oldu bu yani.
Aynen böyle muhallebi gibi pişirdim. Şimdi bunu dökeceğim. Bizde çırpma teli yoktu.
şuraya mı oturdun yavrum?
Siz çırpma teline karıştırın.
Otur. Gel yavrum.
Ben tahta kaşıkla yapmak zorunda kaldım.
Ha, şöyle gel. Açayım mı yavrum?
Bak bakalım.
Açayım mı kuzum?
Şu şekilde.
Dur açayım.
Tepsiyi de ısladım dibine yapışmasın diye.
Ağzını açacağız yavrum.
Evet, demin göstermiştik.
Bunu niye sıyırıyor ki kızım biz?
Şu şekilde.
Ters açtık kızım.
Diğeri ne için?
Aha buradan.
O belki çok yaparsam ona dökerim dedim de kurtardı bu. İyi geldi bu buna.
Öbür kaşık da vereyim yavrum. İster misin? He? Al. Onu mu istiyorsun yavrum?
Şimdi ben bir de portakal jöle yapacağım. Onu da gösteririm size. Şimdi bu biraz bir 10 dakika dinlenecek.
Bunun üstüne koyalım mı gene şunu?
Tamam.
Koyayım mı koymayayım?
O zaman onları dökerken
Ha, bu şekilde. Şimdi jöleyi de yaparken gösteririm size.
şöyle.
Şimdi üzümün jölesini yapacağım.
Aha kırdım. Herhalde.
Şöyle, yok bir paket dökmeyeceğim.
Bir paketi komple mi dökeceksin?
3-4 bardak koyacağım.
Ben koysaydım ya.
Attım gitti. Attım gitti de nereye gitti bilmiyorum.
4 bardak koydum meyve suyu. Yeter o bize.
Allah hayır ola.
Nişastasını koyacağım. Zaten şeker atmıyorum. Meyve suyu kendi şekerli olduğu için.
He o iş doğru söylüyor.
Tamam. Ondan
Sen ne yiyorsun böyle?
2 kaşık da nişasta koyacağım. Şöyle 2-2,5.
Hı? Sen ne yiyorsun?
Şöyle bir güzel karıştıracağım.
şöyle.
Bunu pişireceğiz.
Tamam.
Şöyle biraz eriteyim
Ben ne yiyor?
Biraz da şu yaptığımız yemeklerden yese.
nişastasını.
Hı?
İşte çırpma teli biraz sıkıntı olmadığında.
He tel onu ilk şey yaptığın zaman sen çıkarsan şey yap ben veririm.
Elimize. Tamam ben alırım sana çarşıya çıktığım zaman.
He sen şey yap. Çünkü ben unutuyorum. Benim kafa biliyor.
Ben alır şey yaparım sana. Bir dahaki geldiğime getiririm.
He sen şey yap. Benim kafa vallahi ne yaptım bazen unutuyorum gidiyor. Nişasta işi bitti mi?
Ha, nişastanın işi bitti.
Ha, tamam.
Şimdi bunu koyulaşana kadar pişireceğiz.
Meyve suyu koyayım mı içer misin kızım? Meyve suyu ister misin? He?
Koyulaşınca da
Ha, hadi.
Onun üstüne dökeceksin.
tatlımız biraz 10 dakika bekledi. Üstü böyle şey yaptı, kaymaklaştı.
Şu yemeği de falan koy dolaba götürmem ben.
Bunu da pişirip üzerine dökeceğiz.
Bir
Servise hazır.
Ne olmuş giderim onun için bir irmikle de bir irmiği götür.
bakayım. Şöyle bir renk oldu.
Şu şekilde bunu karıştıra karıştıra yavaş yavaş pişireceğiz.
Pişecek.
Yandı.
Ben koyulaşacak, ben gösteririm size dökerken.
Koyulaşacak yani. Tamam.
Görüşürüz.
Şey, ben meyve suyumuz pişti böyle. Şey yaptım, bu kıvamda oldu bak böyle.
Ama güzel olmuş. Aynı taş şey gibi olmuş, puduk gibi ha.
Hı, puding gibi oldu aynen.
Ne güzel olmuş biliyor musun?
Şimdi bu da bekledi biraz, bir yarım saat falan. Bunun üstüne böyle dökeceğiz.
İyi bir şey daha öğrendik inşallah. Unutma, unutuyorum gidiyor, ben unutuyorum.
Unutmazsak. Ben de çok unutuyorum.
Ben unut, aynen.
Unutkanlık var. Şey, tavuk nerede Hatice abla?
Balkonda.
Tavuğu balkona koydu. Balkona koydu.
Şu şekilde.
Heh.
Şöyle bir sen geçeyim.
Bu bir yaz tatlısı. Genelde yazın. Bir de şey, fırın olmayan falan hemen misafir pat diye gelince şap hemen hazırla, buzluğa at.
Güzel oldu.
Soğuk.
Şipşak de.
He.
Benim gibi böyle işte tatlı yapmasalar hemen, değil mi? Yani oluyor. Üstüne mi koyacağım şunu da?
O biraz soğuyunca üzerine süsleyip dökeriz.
İyi, eline sağlık. Allah razı olsun. Buldun mu?
Balkonda tatlı da var. Onu da dışarı mı alalım içeri?
O dursun.
Onu akşam abi şey yap.
Patates alayım dur.
Şu şekilde işte tatlımız.
Şey yap. O da soğanla şey orada.
Şöyle. Bu da böyle.
İyi, renk güzel oldu ama.
Güzel oldu.
Şimdi bunu soğutalım.
Eline koluna sağlık.
Üzerine de Hindistan cevizi dökeceğim. Tamam.
Soğuduktan sonra mı dökeceğim?
Biraz üstü soğusun, kaymaklasın.
Keseceğim. Ha, iyi, eline sağlık.
Keseriz küçük küçük.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Yeriz. Görüşürüz.